Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarifini hiçbir yerde bulamayacağınız harika bir motifle geldim. Birçok denemeler yaptım. Daha kalın iplerle, daha değişik iplerle. En uygun, kendimce uygun sayı olarak motife uygun olan sayıları bulduktan sonra sizlere video çekmeye karar verdim. Motifi ben çok sevdim ve çok severek ördüm. Sizlerin de seveceğine eminim. Şimdi videomuza geçelim. Motifimize sihirli halkayla başlıyoruz. Sabitliyoruz. İki tane zincir çekiyorum. Bir kere dolayarak on iki tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. İlk ilmeğimizin sıkı trabzanımızın daha doğrusu tepesinden ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Her bir trabzanımızın tepesine ikişer tane sık iğne yapacağız. Aynı kutucuğa, aynı tepesine iki tane. iki, dört, altı, on iki tane trabzan yapmıştık. Hepsinin tepesine ikişer tane sık iğne yapınca yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. İlk sık iğnemizin tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektik. Birinci değil, ikinci de değil, tam üçüncüye gelince sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üçüncüye sık iğne ile birleştiriyorum. sekiz tane olana kadar devam edelim. Başa kadar geldik. Sonuncu halkamı da yapıyorum. İlk başladığım yere ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane halkamız oldu. Her birinin içerisine tam yedi tane trabzan yapacağım ama önce sık iğne yapıyorum. Bu yedi tanesinin iki tanesi sık iğne, beş tanesi trabzan olacak. Sık iğne ile başladım. beş tane trabzan yapıyorum. Biraz uzun çekersek daha güzel olur. iki, üç oldu bu şekilde. Sık iğne, iki trabzan yaptım. dört, beş, altı, sonuncu yedinciyi de sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bir sonraki halkama geçtim. Bir tane sık iğne, ikincisi trabzan, üçüncü trabzan, biraz uzun çekiyoruz. dört, beş, altı, yedincisi sık iğne. Sık iğne ile başlıyoruz. Doluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi tekrar sık iğne. Bu sekiz tane halkamızı bu şekilde yaparak başa kadar gelelim. sekiz tane halkamızı bu şekilde tamamladıktan sonra ipimizi kesiyoruz. Motifimizin bir sonraki aşamasına bu ilk tomurcuklarını yapacağız. Motifimizin bu iki tane halkamızın birleştiği yerden bu şekilde tığımızı batırıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Geri dönüp bir zincir atlamış olarak sık iğne yaparak dört tane sık iğne yapacağım. Sık iğne yaparak aşağı doğru ineceğim. bir, iki, üç, dört. Hemen başında ilmek kaydırma yöntemiyle toparlıyorum. Tomurcuk oluşuyor. Hemen dibine sık iğne yaparak sabitliyorum. Bu aradaki boşluğumdan bu ortasında iki tane sık iğnemizin görünen tepesi var. Bunlara sık iğne yaparak bir, iki, bu iki halkamın birleştiği noktaya geliyorum. Oradan bu şekilde batarak sık iğne yapıp tekrar bu tomurcuğumdan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Halkalarımızın birleştiği yerlere tohum yapıyoruz bu tomurcuktan. Bu aralarına, boşluklara da sık iğne yaparak devam ediyoruz. beş zincir çekip hemen bir sonraki zincirden devam ederek sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. İlk baştakinden toparladım. Böyle bir tohum elde ettim. Hemen dibine sık iğne ile batıyorum. Bak böyle üzerinde duracak şekilde aradaki boşluklarımıza sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar iki halkamın birleştirdiği yere, birleştiği yere geldim. Bu şekilde tekrar sık iğne yaptım. Bu tohumlarımdan başa kadar, başladığım yere kadar geliyorum. Tam sekiz tane olacak. iki, dört, altı, sekiz tane tohumumuz, tomurcuğumuz olana kadar yaptık ve turuncu ipimizi kesiyoruz. Şimdi motifimizin arkasını çeviriyoruz. Burada halkamızın ortasına gelecek şekilde yeni bir renk ipimizi sabitliyoruz. beş tane zincir çekip yine bu tohumlardan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine dönüp tekrar dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine ilk baş ilk başladığım sık iğneden alarak toparlıyorum. Dibine sık iğne ile birleştiriyorum. dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki halkamızın tam ortasına gelecek şekilde oraya sık iğne ile birleştiriyorum. Yine başa kadar bu şekilde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. İlk baş sık iğneden toparlıyorum. Bu şekilde dibine tekrar sık iğne ile birleştiriyorum. Aralarında dörder tane zincir çekerek her bir halkanın arkasına gelecek şekilde motifimizi tamamlayalım.
sekiz tane tohumumuzu bitirdikten sonra başa gelip ilk başladığımız tohumumuzun dibinde sabitliyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi bu tohumlarımızı bu halkalarımızın arasından bu şekilde geçirerek hepsini öne taşıyoruz. Bu şekilde motifimizin orta kısmını tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki ipimizi ipimize geçeceğiz. İpimizi alıyoruz. Bu arkadaki zincirlerimizi sabitliyoruz. Sabitledikten sonra beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Yine dönüp tekrar dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. İlk baştaki sık iğnemize toparlıyorum. Dibine sık iğne ile tekrar yine bir tomurcuk yaptık. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki halkamızın zincirimle zincirimize bu tomurcukları yaparken arada dört tane zincir çekmiştik. Onlar arkada, onlara sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geri dönüp dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Başına gelip topluyorum. Tekrar dibine batıyorum. Bu şekilde aralarda dört zincir çekerek yine sekiz tane bu tomurcuğumuzdan yaparak devam edelim. Yeşil ipimizle yaptığımız tomurcuklarımızda sekiz tane olana kadar yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Şimdi onu da kestik. Yeni bir rengimize geçiyoruz. Herhangi bir yerden başlıyorum. Aradaki zincir çekmiştim. Onlar, onlardan herhangi bir yerden ipimi sabitleyeceğim. Buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Daha önce dört tane zincir çektiğimiz tomurcuklarımızın arasına böyle halkalarımız vardı. Oraya dört tane sık iğne yaptım. iki tane zincir çekip tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar iki zincir çekip aradaki boşluğumuza bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Tomurcuğumuzun tepesine herhangi bir yerinden sık iğne ile birleştirdim. bir, iki zincir çektim. Tekrar ara boşluğumuza bir, iki, üç, dört. Bu şekilde başa kadar gelelim. Başa kadar geldik arkadaşlar. Şimdi ilk başladığımız yer vardı. Oraya ortasına ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Daha sonra bu iki tane zincir çektiğimiz yerler vardı. İki tomurcuğumuzun iki tarafında. Oraya önce sık iğne ile başlıyorum. bir. Sonra trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıda tekrar sık iğne yapıyorum. Orayı tamamlıyorum. Daha sonra diğer taraftaki iki zincir çektiğimiz halkamız vardı. Oraya sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar iki trabzan, üç, dört, beş, altıncı sık iğne. Sık iğneye başlıyoruz. dört tane normal trabzan yapıyoruz. Tekrar sık iğne ile bitiriyoruz. Toplamda altı tane orayı doldurmuş oluyoruz. altı tane, iki sık iğne, dört trabzanla altı tane oluyor toplam. Bu şekilde ortasından ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Tekrar diğer kutucuğumuza geldik. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne ile tamamlıyoruz. Sık iğne, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan, beş trabzan, altıncı sık iğne. Burada herhangi bir yerinden ortasından ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Tekrar buraya geçiyorum. bir sık iğne, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan, beş trabzan, altıncı sık iğne. Başa kadar bu şekilde devam edelim.